Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle eolo marka Baby Puzzle'ını incelemek istiyorum. Taşıtlar temalı puzzle'ımız. İki parçadan oluşan 6 tane puzzle içeriyor. Arkasında resimleri vermiş ve kazanımları belirtmiş. Taşıtları ve özellikleri tanımak, benzerlik, farklılık, sınıflama becerilerine destek vermek, el-göz koordinasyonu, ince motor becerilerini desteklemek, parça bütün ilişkisini kurabilmek, görsel algıyı güçlendirmek kazanımları. Resimleri gayet güzel. Bir yaş üzeri için tavsiye ediliyor. Bence de bir yaş üzeri için gayet faydalı bir puzzle. Hemen açalım, büyüklüklerine bakalım. Ben bunu alırken internette videosuna, işte fotoğraflarına falan çok fazla rastlayamadım. O yüzden sizlere faydalı olsun istedim. Evet, şöyle parçaları bir dağıtalım. Evet. Bu otobüs resmimiz. Uçak. Tren. Evet, helikopter. Gemi ve pembiş bir araba. Evet arkadaşlar, puzzle'ımız bu şekilde. 6 puzzle, toplamda 12 parçadan oluşmakta. Kalınlığını da göstereyim. Şu şekilde gayet yeterli. Bir sıkıntı yaşamadık biz şimdiye kadar. Ben 1 yaşındaki kızım için aldım. Şimdilik ilgisini biraz çekti gibi. İnşallah biraz daha çeker. Sizler için de faydalı olduğunu umuyorum. Videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.